Merhaba arkadaşlar, ben Profesör Doktor Mükerrem Şahin. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyesiyim. Bor ve sağlık çalışıyorum. Araştırmalarımın en önemlisi bor ve sağlık itibariyle ve fitoterapi çalışıyorum, yani bitki çalışıyorum. Bu çalışmalarımızı ürünler haline getirip insanların faydasına sunuyoruz. Şimdi bu ürünlerin bir kısmını sizin platformunuza şimdi yüklendi. Orada anlatmak istiyorum. Bunlar özel ürünlerdir. Türkiye'de kimsenin yapamayacağı yetenekteki ürünlerdir. Bor özel seçilmiştir. Özel bor ürünleri vardır. Borun bütün sağlık etkilerini, yani egzamadan, ayak mantarından, beyin fonksiyonundan, karaciğer iyileştirmesinden, prostatan ve kadar bütün aşamalarında boru biz size sunuyoruz. Ve bununla birlikte tabii insanların sağlığını etkilemek için biz yanında bitki de kattık. Biz aynı zamanda iyi bir bitki ekstresi laboratuvarına sahibiz. Kendi bitkilerimizi kendimiz çekiyoruz ve özel bitkiler topluyoruz ve bunları terkip halinde bitki çayı olarak da size sunuyoruz. Bu bitki çaylarını tek tek ürün halinde size bu platformda sunacağım ama gene de şunu bilseniz çok iyi olur. Bir kanser tedavisi için bir terkibimiz var. Beyin fonksiyonu için ayrı bir terkibimiz var. Şeker için ayrı bir terkip var. Prostat için ayrı bir terkibimiz var. Yani kalp damar için ayrı bir terkibimiz var. Tansiyon için ayrı bir terkibimiz var. Nefes için ayrı bir terkibimiz var. Birçok böyle terkipleri çay halinde sunduk. 200 ml'lik şişelerde konsantre bitki çayı olarak sunuyoruz. Yanında tabii ki bor damlamız var ki karboran da burada var. En önemlisi dünyada çok az kişinin yapabildiği, Türkiye'de kimsede olmayan bir üründür burada arkadaşlar. Bunlar şifada kullanılacak özel ürünlerdir. Biz hastalıkta için özel terkipler geliştiriyoruz ve şifa satıyoruz. Böyle bir platform uygun mu size bilmiyorum. Ya sizin müşteri grubunuz buna uygun bilmiyorum ama biz hastalığa binaen ürün yapıyoruz. Bazen hastalarımızın verilerini topluyoruz. Tahlillerini alıp ona göre karar veriyoruz. Bu platformu bu amaçla da kullanabiliriz. İnşallah hayırlı olur. Tabii bu platforma beni taşıyan Ferit Bey'e çok teşekkür ederim. Çünkü sizlere buluşmamızı sağladı. Belki aranızda ve çevrenizde yakınınızda hastalar vardır ki kanserde çok iddialıyız. Çok değerli ürünlerimiz var. Yani kalp damarda iddialıyız, damarı açabiliyoruz. Şeker hastalığı iddialıyız, şekeri düşürebiliyoruz. Yani nefeste iddialıyız, koah ve astım hastalarını rahatlatıyoruz. Eklem romatizması iddialıyız. Mesela ilk geliştirdiğimiz bor jel biliyorsunuz, borla ilgili ilk ürünümüzdü. Şimdi onu biz burada D3K2 kremi olarak sunduk sizlere. Çünkü yasal olarak kuyruk yağı kullanması üzerine yazılması kanuna uygun olmadığı için kuyruk yağından elde ettiğimiz D vitaminiyle birlikte bir bor verdik ki bu eklem romatizmasında müthiş etkili. O yüzden bu da çok etkili. Yani yaşlılarımızın hepsine ürünümüz var.
Gençler için ürünümüz var. Beyin fonksiyonu için ürünümüz var. Çünkü çocukların ders çalışması, dikkat dağınıklığı sorunları var. Yani bizim ürünlerimizi tek tek inceleyeceksiniz ve onları tanıtacaksınız. Ben size her bir ürün için bir tanıtım videosu atacağım. Zaman zaman atacağım bunu. Onları tanıtmak isteyeceksiniz. İnşallah hayırlı olur, satışlarınız olur. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.